Bu işin de bir de münafıklık tarafı var. Münafık işi bu. İnnel münafıkine yuhadi'unallah ve huve hadi'uhum ve izâ kâmû ile salâti kâmû küsâlâ yurâûnen nâse. Baba. Bu münafıklık yani. Namaz kılıyor ama insanlara gösteriyor diyor Cenab-ı Allah. Namaz kılıyor. Belki zor vakitlerde, yani sabahında vesairesinde, yazında, kışında milletin baskısı var. Gelmezse laf edecekler. Ama şimdi oralarda geçti insanlar. Bakın şimdi ezan okunuyor. Bir iki cümle söyleyeyim. Bilirsiniz insanlar bazen yanlıştır. Sabah namazına camiye gelmezler ama bayram namazına gelirler. Neden? Çünkü bayram namazı evde kılınmaz. Sabah namazını niye kılmadın deseler der ki evde kıldım. Ama bayram, cuma evde kılınmaz. Bir gün bir bayram namazından çıktık Müftü Efendi ile beraber. Giderken oranın belediye başkanıyla karşılaştık. Namazda da bayram günü olduğu için namazdan sonra bayramlaşmada oluyor ya. O bayramlaşmada belediye başkanı yok. Müftü Efendi onu yolda rastlayınca dedi, Sayın Başkan dedi, sizi camide göremedik. Çünkü merkez ufak bir ilçe. Merkezde orada geliyor insanlar kılıyor bayramı. Bizimki dedi ki, Hoca Efendi dedi, biz dedi evde kıldık dedi. Müftü Efendi de tebessüm etti tabii. Demedi ki <laughs> sen ne diyorsun kardeşim? Yani işi ileriye de götürebilirdi. Diyebilirdi ki kimdi imam? Hutbeyi nerede okudunuz? Nasıl yaptınız falan diye biraz daha da işi yani istihza haline dönüştürebilirdi ama bizim Müftü Efendi dedi peki dedi. <laughs> Peki dedi. Şimdi şunu söyleyeceğim. İnsanlar bayram namazına gelirlerdi. Gelirler. Sabah namazının cemaatinde çok da olur. Bayramda her taraf dolar. Niye? Derler ki bu adam namaz kılmıyor. Şimdi millet bayrama da gelmez oldu artık. Ey Müslümanlar! İşin doğrusu birbirimize sahip çıkalım. Böyle yanlışlar insanlardan sakınmak için yapılıyorsa da bile bugünlerde insanlardan da sakınılmıyor. Camiler bayramda bile bazı büyük camiler dolmuyor.